Bastonunuz çok güzelmiş. Özel bir şey mi? Beyefendi, ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Pazar akşamların sevilen dizisi Teşkilat analizlerini kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bir önceki bölümde Uzay'ın oraya giderken çelik yelek giydiğini söylemiştik ve dediğimiz doğru çıktı arkadaşlar, ama kraliçe hala teşkilatın içinden haberler alıyor arkadaşlar. Benim tahminlerime göre Selen öbür abisinin kim olduğunu bilmediği için ona bilgiler sızdırıyor ama farkında olmadan bu da yakında çıkacak arkadaşlar, ama Selen vatana İhanet etmiyor, abisinin kim olduğunu bilmediğinden söylüyor arkadaşlar. Dizi ile alakalı düşünceleriniz nelerdir yorumlarda bahsedebilirsiniz çünkü sizin düşünceleriniz bizler için çok değerli ve kıymetli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın.